Ee, bu ödülü ben, ödüllerine daha doğrusu, e, bu ödülü ben takdim edeceğim. Fakat çok değerli isimler bizlerle beraber olacak. E, Ayakli Gazete nokta com e, televizyon yıldızlarına giren seyirciler, takipçiler, izleyicilere göre e, bu isimler çok değerli. Bu yapım senenin yapımı. E, Karadayı'dan bahsediyorum. Karadayı gördüğünüz gibi bana göre sağ başta oturmaktalar. Hemen anons etmek istiyorum. En iyi dizi müziği Toygar Işıklı. En iyi dizi yönetmeni Uluç Bayraktar Cem Karcı. En iyi sanat yönetmeni Fırat Temel Ayşegül Çiftçi. En iyi kadın dizi oyuncusu Bergüzar Korel. Ve en iyi dizi Karadayı oluyor efendim. Kerem Çatay almak üzere geliyor ve bütün isimlerini anons ettiklerim alkışlarınızla lütfen sahneye gelsinler.
Alkışlarınızı rica ediyoruz. Bu sene dizi piyasasına, televizyonlara damgasını vuran Karadayı ekibini alkışlarınızla sahneye alıyoruz.
Kerem Çatay, güzeller güzeli Bergüzar Korel, hoş geldiniz.
Ha?
Hoş geldiniz efendim. Toygar Işıklı, hoş geldiniz.
Bergüzar.
Bu ödülü ben takdim ettiğim için size verebilir miyim lütfen?
<laughs> Kardeş, eyvallah.
Bakalım bu kime?
Tebrikler.
Dizi müziği Toygar Işıklı'ya gidiyor. Buyurunuz efendim, kutluyorum sizi. Erkan'cığım sen de yardım et. Tek başıma vermeyeyim lütfen.
Ben Bergüzar'a vermek istiyorum.
En iyi sanat yönetmeni. Buyurunuz. Buyurunuz.
Hangisi Bergüzar? Ee, benim için daha bir
En iyi yönetmen, en iyi yönetmen. Buyurunuz efendim, kutluyoruz. En iyi dizi oyuncusu. Az önce V T R'sini izledik. En iyi yardımcı erkek dizi oyuncusu Yurdaer Okur. Yurdaer Okur neredeler?
Yurdaer'cim. <laughs>
Yurdaer Bey neredesiniz? Anons etmedim mi ben sizi yoksa? Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Yurdaer'i ben de tebrik ediyorum. Devlet Tiyatrosu'ndan çok sevgili arkadaşımdır. Burada böyle bir sahnede beraber olmak çok gurur duydum.
En iyi dizi.
Yurdaer'cim tebrikler.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Tebrikler. Ve Sayın Bergüzar Hanım, yılın en iyi kadın drama oyuncusu. Ee, sevgili Bergüzar'ın annesiyle ben aynı dizide oynuyorum. Benim annemi oynuyor müsaadenle. <laughs> Kendisini çok seviyorum sevgili Hülya Korel, Hülya Darcan. Onun adına bunu sana veriyorum Bergüzar'cığım. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Alkışlar yılın yapımı Karadayı dizisi için.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Keremciğim buyur.
Yapımcısı, çok değerli oyuncuları, yönetmenleri, sanat yönetmeni, müziği, tüm ekip olarak bu sene göz doldurdular. Konuşmak ister misiniz? Bir iki kelam edin artık.
Buyurun.
Buyurunuz.
Böyle olunca zor oluyor tabii. Burada e, ekibin çoğu burada kendi branşlarında ödül alıyor. E, onlar bu ödülü aldığı için bu dizide ödül alıyor. Teşekkür ediyorum. E, teşekkür etmek istediğim başka insanlar da var.
Herkesi toplu.
Geçen sene galiba bu zamanlar Sema Hanım ve Eylem Hanım'la beraber ne anlatacağız diye konuşurken buralara geldi. Hep beraber güzel anlattık. Buralara geldi bu iş. Manolya'ya teşekkür etmek istiyorum işin yapımcısı olarak. Ee, kendi özelimde bir şey söylemek istersem Bergüzar Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Kenan'a teşekkür etmek istiyorum. Yönetmenlerimize etmek istiyorum. Ee, benim için bu dizinin başka bir durumu var. Çünkü bir altı aylık bir küçük karadayımız var evde. Ee, ondan sonra yaptığımız ilk iş oldu. Belki de onun uğru oldu. Eşime ve e, evdeki miniye teşekkür etmek istiyorum. Söyleyeceğim budur. Çok konuştum.
İyi akşamlar herkese. Ee, ben çok mutluyum. Ee, bir ara vermiştim. Sonra böyle bir ekiple, böyle bir işle ekranlara döndüğüm için çok şanslı hissediyorum kendimi. Yalnız benim teşekkür etmek istediğim e, birileri daha var. Şu anda ekibin büyük bir bölümü burada.
Bitti değil mi?
Büyük bir ekip var. Ee, Karadayı'nın sizlere ulaşmasına yardımcı olan. Ee, biz çok yoğun çalışıyoruz, çok uzun saatler çalışıyoruz. Bazen e, o kadar yorgun ve kötü görünüyoruz ki. E, size bu dünyayı en güzel şekilde aktaran, beni belki zaman zaman olduğumdan çok daha güzel gösteren bir görüntü yönetmenimiz var, Tolga Kutluay. E, e, ben bu ödülü özellikle ekibimiz, görüntü yönetmenimiz Tolga Kutluay ve onun ekibi için alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar. Ee, tüm oy kullanan e, cancağızlarıma teşekkür ediyorum. Eylül ayında yaklaşık altı buçuk ay önce çekimlere başladık. Ee, Eylül'ün altısında kızım dünyaya geldi. Bir hafta sonra Karadayı'nın çekimlerine başladım. Bu ödülü sevgili karıma ve canım kızıma ithaf ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Herkese çok teşekkürler. Öncelikle halk oylamasıyla e, bize bu ödülleri kazandıran tüm halkımıza teşekkür ederim.
Yurder'cim.
Yapımcımız Kerem Çatay, ailem, e, ikinci yönetmenimiz Neslihan Yeşilyurt, görüntü yönetmenimiz Tolga Kutluay, tüm ekibimiz, oyuncusu, teknik ekibi, herkese çok teşekkürler. Ve e, çok güzel bir olay bu, çok güzel bir olay. Ve şu an yaşayan ve miladını doldurmuş tüm sevdiklerimize, tiyatro, sinema ve dizi oyuncularına teşekkürler. Ayrıca Uluç Bayraktar'a.
E, Ben de e, kamera arkasında çalışan e, Karadayı ekibini tebrik ediyorum. Bu ödülü onun için aldık, onlar için aldık. Teşekkürler.
Ee, ben de özellikle Aşk-ı Memnu ve Ezel'in müziklerini yaptıktan sonra eyvah ne oldu, ben ne yapacağım bundan sonra demiştim. Ama yine muhteşem bir ekiple Karadayı'yla yine en iyi dizi müziği ödülü aldım. Oy verenlere, herkese, aileme, tüm ekibe, e, Kerem Çatay'a hep beni özgür bıraktığı için, onu her zaman söylüyorum.
Tebrikler.
Müzisyenin özgürlüğünü elinden almadığı için, hep istediğimi yapmama olanak sağladığı için Kerem Çatay'a ve tüm ekibe çok teşekkür ediyorum.
Kardeş.
Ee, her şeyden önce yaptığımız dekoru sergileyemeyen, aktaramayan yönetmenler olduğu zaman kötü oluyor. Uluç Bayraktar, Cem Karcı, Neslihan Yeşilyurt'a özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Manolya Şen.
Karadayı'nın e, ekibinin diğer parçası da burada anladığım kadarıyla. Alkışlar sizlere de. Ekip işi.
Tebrik ediyoruz sizleri.
Tebrikler.
Sağ olun bizlere ekranlarda böyle güzel bir dizi izlettiğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Sağ ol Kerem.
Son bir ödül artık. Son bir ödül veriyoruz. Bu son ödülümüz.
Siz söyleyin.
<laughs> Peki. En iyi şov içerikli yarışma programı. O Ses Türkiye oluyor ve Acun Ilıcalı'nın asistanı Hanzade Ofluoğlu geliyor ödülü almak üzere. Zannedersem Survivor'dalar, Panama'dalar, çekimdeler. İletirsiniz artık sevgili Hanzade.
Ödülü?
Hanzade'ye veriyoruz.
Ben vereyim. Buyurun. Acun Bey'e selamlar. Issız adada dikkat etsin kendine.
Ekibimiz için Survivor mevsimi başladı bildiğiniz üzere. Ben bütün ekip adına çok teşekkür ediyorum. Büyük bir kısmı Panama'dalar. Çok mersi herkese.
Sağ olun.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Bu arada bir anons daha yapmak istiyorum.
Türkiye Müzik Ödülleri yine Kral T V ekranlarında yayınlanacak. Ee, oylama başladı, adaylar belli oldu. Heyecan dorukta. Bakalım bu sene çok güzel müzikler yapıldı. Bu sene çok özel e, video klipler çekildi. Acaba hangileri birinci olacak? Hangileri bu gece olduğu gibi aralarından sıyrılacak? Çok merak ediyoruz. Bu arada lütfen gecemizin sonuna geldik ama bizlerden ayrılmayınız. Ekranlardaki e, izleyicilerimize bay bay diyeceğiz az sonra ama after partimiz var. E, onun için bizlerle beraber olmaya devam edin. Fakat e, ekranlardaki izleyicilerimize veda etmeden tüm ödül alan, bu bizim artık gelenekselimiz, tüm ödül alan değerli sanatçılarımızı, değerli televizyoncularımızı sahneye davet edebilir miyiz lütfen? Ödül alan, ödül alan tüm sanatçılarımız.
Ben de sevgili değerli sanatçılarımız sahneye gelirken, gelirken son bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle buralara kadar zahmet ettiğiniz için sizlere Ayakli Gazete ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Ekranları başında bizleri saatlerdir izleyen Kral T V izleyicilerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, televizyonlar, televizyon Türkiye'de kurulduğu günden beri televizyonlara, Türk sinemasına emek veren herkese ben kendi adıma teşekkür ediyorum ve hepsi için sizden bir alkış rica ediyorum.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz lütfen.
Onlar sayesinde buradayız.
Buyurunuz.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Birol Güven geliyor, Ersin Düzen geliyor. Ödül alanlar lütfen bir kez daha sahneye aile fotoğrafı için Bergüzar Korel, Yurdaer Bey gel- gelmekteler. Televizyon için erkan Petekkaya nerede? Erkancığım gel.
Buradayım.
Değerli sanatçılarımız bizlerle beraber olmaya devam ederlerken biz de efendim dördüncüsünün sonuna geldik. Ayakli Gazete nokta com ödül töreninin. Nasıldı?
Bilemiyorum sevgili seyircilerimiz ne düşünürler, izleyenlerimiz, konuklarımız ama
Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için.
Pis Yedili ekibini de buraya davet ediyoruz.
Pis Yedili ekibini istiyormuşuz.
Lütfen.
seksenler Pis Yedili ekibi.